Bi dene bence'den çıtır avokado dilimleri. bir adet avokado, yarım limon, bir yumurta, üç kaşık kadar un, bir su bardağı panko. Avokadoyu önce ikiye ayırıp sonra her iki yarıyı sekizer dilim olacak şekilde dilimliyoruz. Ben önce dörde bölüp kabuklarını soyduktan sonra tekrar dilimledim. Kararmamaları için üzerlerine yarım limonu sıkıyoruz. Üzerlerini tuz ve karabiber ile çeşnilendiriyoruz. Yumurtayı geniş bir kapta çırpıyoruz. Tepsimizi biraz zeytinyağı ile yağlayıp hazırlıyoruz. Avokado dilimlerini önce una, sonra yumurtaya ve en son pankoya bulayarak yağladığımız tepsiye alıyoruz.
Bütün avokado dilimlerini aynı şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Pişen çıtır avokado dilimlerini sevdiğiniz herhangi bir sosla servis edebilirsiniz. Çıtır çıtır bu lezzeti deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz.